Türkiye mülteci politikasını değiştirmeye başladı. beş yıl önce Cumhurbaşkanı seçildiğinde ilk gezisini Gaziantep'e yapan Erdoğan, konuk Suriyelilere kim ne derse desin asla bize yük değilsiniz demişti. O zaman Esad'ın fazla dayanamayacağına, Kobani'nin her an düşebileceğine inanıyordu. Yanlış hesap yapıyordu. Henüz Türkiye'deki mülteci sayısı bir buçuk milyondu. Bu rakam beş yılda dört milyona dayandı. İdlib kriziyle bu rakama yarım milyon göçmen eklenebilir. Rakam büyüyünce Erdoğan beş yıl önce bize yük değilsiniz dediği mülteciler için geçenlerde bu yükü sadece biz mi çekeceğiz diye sordu ve ekledi. Bir yere kadar bu işe katlandık ama dünyadan destek alamadık. Bunu almak için kapıları açmak zorunda kalabiliriz. Erdoğan Batı'yı eleştirirken para vermezseniz mültecileri yollarım şantajıyla haklıyken haksız duruma düşüyor. Mültecileri de pazarlık için kullandığı rehineler durumuna sokuyor. Bir yandan A B D'yi Suriye'nin kuzeyinde bir güvenli bölge oluşturup mültecileri orada kurulacak bir kente yerleştirme hayali kuruyor. Öte yandan da Türkiye'deki Suriyelilere yeni tedbirler uyguluyor. Son birkaç ayda kayıt dışı göçmenler İstanbul'dan uzaklaştırılıp Suriye sınırına sürüldü. İçişleri Bakanı da seksen bin kaçak göçmenin sınır dışı edildiğini açıkladı. Bu politika değişikliğinde toplumda Suriyelilere karşı artan eleştiriler rol oynuyor. Hükümet bu tepkilerin ve Suriyelilere bağlanan işsizliğin İstanbul'u kaybetmesinde önemli rol oynadığına inanıyor. Türkiye'deki popüler söylem Suriyelilerin Türkiye'nin misafirperverliğini sömürdüğü yönünde olsa da tam tersini söylemek mümkün. C H P'nin göçmen işçiler raporuna göre halen bir milyona yakın Suriyeli göçmen kayıtsız çalıştırılıyor. Suriyelilerin yaklaşık yüzde yirmisi on beş yaş altı çocuk işçi olarak çalışıyor. Mülteci krizi Türkiye ile yapılan anlaşma sayesinde Avrupa'da bir nebze gündemden düşse de insanlığın kanayan yarası olmaya devam ediyor.